E-ticarete başlarken ilk adım ne satacağınıza karar vermek. İlgi alanlarınızı ve yeteneklerinizi göz önünde bulundurarak pazar araştırması yapın. El yapımı ürünler veya niş giyim gibi alanlarda boşlukları değerlendirin. Satış modelinizi belirlemek işinizin temelini oluşturur. B iki C, yani işletmeden tüketiciye modeli yaygındır. Alternatif olarak dropshipping gibi stok tutmadan satış yapabileceğiniz modelleri de düşünebilirsiniz. Yasal olarak ticaret yapabilmek için bir şirket kurmanız gerekecek. Türkiye'de şahıs, limited veya anonim şirket seçenekleri mevcut. Vergi ve yasal yükümlülükler hakkında bilgi sahibi olun. Kendi sitenizi kurabilir veya Trendyol, Hepsiburada gibi pazar yerlerinde satış yapabilirsiniz. Kendi siteniz marka kontrolü sağlar, ancak trafik oluşturmak başlangıçta zor olabilir. Akılda kalıcı bir marka adı, logo ve renk paleti belirleyin. Kullanıcı dostu, mobil uyumlu bir site tasarlayın. Ürün fotoğraflarınızın kaliteli olmasına dikkat edin. Güvenilir ödeme yöntemleri sunun ve kargo firmalarıyla anlaşmalar yaparak hızlı teslimat sistemleri oluşturun. Otomatik stok güncellemeleri sağlayan entegrasyonlar kullanın. Sosyal medyada özgün içerikler paylaşın. Google Ads ve sosyal medya reklamlarıyla hedef kitlenize ulaşın. S E O ile web sitenizi optimize edin. Müşterilerle iletişimi sürekli kılın. Canlı destek ekleyin. S S F bölümü oluşturun ve müşteri yorumlarına önem verin. Müşteri memnuniyeti, marka sadakati için kritiktir.